Deren neredesin? Deren.
Babi babi bap bap babi babi bip babi babi bap bap babi babi bop. Nasıl baba?
Köyümüzün delisi, köyümüzün delisi.
Bak abartma tozu diyor, ben de abarttım çünkü o tozu aldım.
Ha, sana 30 milyar defa söyledim abartma diye ama. Hoş geldin.
Annem gibi konuştum. <laughs> Evet.
<laughs> Öyle mi? Hadi bakalım.
Çok kötü bir şey yapacağım ama.
Eyvahlar olsun. Ne haber, nasılsın?
Çok iyiyim, sen nasılsın?
Enerjin çok güzel bugün.
Çok. Bak.
Çünkü abartma tozundan bahsediyoruz.
Mezuniyet töreni gibi böyle atayım mı?
Yani
Hiç atamadım. Ben anaokulunda atacaktım. Tel tokam şapkaya yapıştı, atamadım. Takıldı ya, atamadım.
önünde kaç tane daha tören var seni bekleyen?
Bilmiyorum.
İlkokulun töreni var.
İnşallah olur.
Ortaokulun töreni var.
İlkokulun töreni olur mu sence?
Valla ben bir lisemi hatırlıyorum, bir üniversitemi hatırlıyorum. Hani daha gerileri gidince hatırlamıyorum.
Ortaokulu.
Çok ortada kalmıştım o sıralar, o yüzden hani yani o zaman orta sondu.
<laughs> O yüzden. Şimdi nereye koyayım? Sana takalım mı böyle? <laughs> Tam yaz şeyi oldu. Hani böyle yaz modası. Aa, öyle kenarlarına minik şapkalar dur. Şöyle yapayım.
Sadri Alışık aklıma geldi.
Sadriyan Işık kim?
Sadriyen Işık değil.
Sadriyan.
Sadri Alışık.
Sadri Alışık.
Turist Ömer.
Turist mi?
İnternetten bir gün araştır.
Tamam, araştır.
Çok güzel bir adam. Sadri Alışık, Turist Ömer'i canlandıran aktör.
Ha, böyle şey, bunu böyle şeyler mi takıyor?
Bunun tabii ki de daha hani kafasına uyan işte bir versiyonuyla şapkası böyle çok güzel bir karakterdi.
Minik.
Ben de sen gelmeden evvel evet böyle kitabı inceliyordum.
Bugün okuyacağımız kitabı sen eline almışsın.
Hadi bakalım sana verelim. Bugün hangi kitaptan bahsediyoruz?
Bu kitabın adı benim az önce abarttığım gibi abartma tozu.
Hı hı.
Üç çocuğun böyle hayal gücünden bahsediyor ve söylemeden duramayacağım. Şurada arka şeyinde özeti yazan yerde çok güzel şey var. Üç tane çocuğun bak mandala asılı. Çünkü annesini, ablaları falan hep kızdırıyorlar.
Ha. Onları düzende tutmak için artık böyle hani eskiden büyüklerimiz seni kulaklarından asarım yaparlardı bize böyle.
Evet.
Onu bayağı böyle tişörtlerinden asmışlar onları.
Evet ve resimleri, yani bunu bir yetişkin çizse de ama çok çocuksa ama çok güzel. Bak mesela şuraya.
Yani çok yaratıcı bir kitap olarak görüyorsun sen bu kitabı.
Evet, şöyle. Siyah beyaz renklerini kullanarak, yani sadece siyah renkleri çünkü zemin beyaz, siyah renklerini kullanarak, rengini kullanarak çok güzel şeyler olacak. Ve şu üç boyutlu şeyler çok güzel tabii ki.
Ve şey çok güzel, önemli yerlerde böyle üç boyutlu işliyor ve kenarına böyle şey işareti koyuyorlar.
Mesela orada ne demiş?
Şöyle görebilirsiniz.
Çok eğlenceli. Demek ki kitaptaki bu ekstra dokunuş, çünkü hikayenin yanı sıra hikayeyi de bu şekilde dizmek, yani dizgeden geçirmek ve bu tarz çizimlerle süslemek sana çok daha albenili bir hale gelmiş.
Süslemek. Evet.
Daha bu üç arkadaşın hani neleri çok abarttığını merak ediyoruz. Mesela aklına gelen bir şey var mı? Çok abartılı yapıyorlar dediğin.
Mesela en çok abarttıkları şey her bölümde var mesela. Odalarını hiç toplamıyorlar.
Çok ilginç.
Odalarını hep dağıtıyorlar. Acaba kime benziyor?
Ha, ben de benden bahsediyoruz sanmıştım.
Yani. Ben bugün dolabımı kompleden boşalttım. Yarısı dağınık olsa, yani çeyreği dağınık ama ben tamamını boşalttım ve kendime eziyet çektim 5 saat.
Evet, bugün hayatımda ilk defa bir dolabın içinden bir çocuk aradı beni.
Evet, gardırobumdan aradım. Ama çok rahat biliyor musun?
Peki dolabın içindesin.
Evet.
Dolabın içinden bazı şeyleri çıkarırken böyle frisbee gibi fırlattığını varsayıyorum.
Evet.
Şunu da bir fırlat bakalım.
1, 2, 3.
Ve ondan sonra tabii ki de sevgili seyircilerimiz, her şeyi böyle fırlatıp atarsanız 5 saatte o dolabı toplarsınız.
Evet.
Buradan da annelere babalara sabır diliyorum. Kitaba geri gelecek olursak, bu kadar abarttığımıza göre abartma tozunun içeriğinde bazı şeyleri normalden fazlaymış gibi anlatmak abartmanın anlamı.
Normal. Evet.
Bu üç çocuk, üç arkadaşımız da yaşadıkları her hikayede küçük bir şeyi bile olsa kocaman bir şekilde anlatan, bunun sonuçlarını da ailelerinden aldıkları cezalarla geçiren bir çocuk.
Evet. Evet. Ve bu kitapla ilgili çok benim yine içimi sıkan bir şey var, hikaye. Yaşımın yetmediği ve şimdi bu yaşımda alabildiğim sonunda bir hikayem var.
Vallahi içimde bir korku sardı ama hadi bakalım.
Şimdi annem bu yazarı Şermin Yaşar yazarı.
Sermin mi, Şermin mi?
Yaşar. Şermin Yaşar. Şermin Yaşar bu kitabın yazarı. Bu kitabın yazarıyla ilgili hep yazan bu kitabın yazarını takip ediyormuş ve bu kitabı da hep bana almak istiyormuş ama yaşım yetmiyormuş. Yine her şeye yaşım yetmediği gibi buna da yaşım yetmiyormuş.
Ve yaşın 70 en sonunda ve bu kitabı okumuşsun.
70 mi benim yaşım?
Peki yaşın bu kitabı okumaya müsait bir hale gelmiş.
<laughs> Çünkü yaşın 70 deyince
Evet. Çünkü annen sen ne kadar kızsan da bu yaşta bunu okuduğunda daha çok zevk alacağını biliyor.
daha anlayacağımı.
O senin mutluluğunun matematiğini yapıyor.
Çünkü anlamadığım kelimeler var bu kitabın içinde.
Senin için bu kararları alırken popüler olamıyor belki ama okuduğun anda ne kadar keyif aldıysan ilk okuduğun anda bu keyfi almayacağını %100 eminim. Bir kelimeyle bu kitabı.
Hayal gücü.
Bu da mı hayal gücü? Bu da mı gol değil gibi oldu ama bu da hayal gücüdür.
Evet ama benim okuduğum her kitap hayal gücü. Çünkü benim de hayal gücüm gelişmiş bir şekilde ve hayal gücümün gelişmesinin sebebi de kitaplar. Kitaplarda böyle hayal gücünü geliştiren kitaplar. O yüzden tek kelimeyle neredeyse tüm kitaplara hayal gücü diyebilirim.
Çok güzel bir açıklama, hiçbir şey söyleyemiyorum. Hadi bize indeksinden bahset.
Bu kitap şey olayım mı?
Şermin Yaşar'ın kitabı.
Akıllı olayım mı?
Yo, sen her zaman akıllısın. Bunun için bir gözlüğe ihtiyacın yok.
Şermin Yaşar yazarı bu kitabın. Resimleyen Mert Tugen. Tugen, evet.
Ve Mert Tugen'e de teşekkür edelim. Çünkü biraz evvel daha en başta bahsediyordun.
Evet, çok güzel resimler.
Çok keyif aldım kitabı okurken.
Evet. Taze Kitap Yayın Evi'nden 8. baskı, toplam 200.000 adet var. Yani o kadar çok satılmış ki. Bak burada çok güzel ama adını yazıyorum. Ben yazmamıştım ama adını yazıyorsun böyle o çocuklardan biri, yani ana karakter aslında. O üç çocuk ana karakter ama en ana karakter olan bir şey düşünürken şey yapıyor. Adını oraya yazıyorsun.
İşte yani yaratıcılığı sadece böyle okurken değil, yazanların da yaratanların da size hissettirmesi gerekir.
Evet.
İsmiyle değil, cismiyle de esasında bu kitap kendini kanıtlamış ve bu kadar çok satmış.
Evet.
O zaman bu güzel kitabı da tartıştığımıza göre bir sonraki bölümde görüşmek üzere deyip kafaları böyle çevirip görüşmek üzere.
Evet. Görüşürüz.
Bay bay.
Bap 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 bap.